Van'ın Akdamar Adası, Van'ın Çivi Yazısı.
Akdara, Akdamar Adası, Çivi Yazısı, Kedileri, Van Gölü, kahval kahvaltısı meşhur.
Tebrik ediyor Şevval'i, uğurluyoruz. Ve sıradaki Zat-ı Muhteremiye Zeynep geliyor. Evet Zeynep, hoş geldin. Evet, çok uzun bir yoldan geliyor Zeynep koşarak ve evet Zeynep, sen bize kendinden bahset. Bu sportif e, ruhunu ve şeyi neye borçlusun?
Hocam,
Neyle uğraşıyorsun boş zamanlarında?
hocam ben resim yapmayı çok seviyorum. Resim yapıyorum.
Resim. Bakın her arkadaşımızın ayrı bir meziyeti var. Ee, inşallah resimlerini, bir yaptığın çalışmaları bize bir ara gösterirsin. Şimdi Zeynep, seninle Antalya'ya gideceğiz. Hazır mısın?
Evet.
Sıcak denizlere, Rusların hayalini kurduğu o sıcak denizlere Antalya'ya iniyoruz. Antalya'nın beş özelliğini sayıyorum. Tabii birçok şehrimizin daha farklı özellikleri var ama birincisi Altın Portakal Film Festivali meşhur. İki, Antalya'nın plajları meşhur. Antalya'nın Yivli Minaresi meşhur. Antalya'nın Aspendos Antik Kenti meşhur. Ve bir de Antalya'nın falezleri meşhur.
Hı. Ee, hocam Antalya'nın falezleri meşhur. Ee, antik kenti meşhur. Ha, Aspendos.
Aspendos Antik Kenti.
Plajı.
Plajları.
Ee, sonra minare.
Ne minaresiydi? Yivli Minare.
Ha, minare.
Tekrar baştan alalım. Antalya Altın Portakal Film Festivali. Yivli Minaresi, plajları, Aspendos Antik Kenti ve bir de falezler.
Hı hı. Ee, falezleri, plaj plajları, e, altın portakalları.
Film Festivali.
Ee, sonrasında
Ne kenti?
a- e,
As
Aspendos antik kenti.
Aspendos, güzel.
Bir de ee, ne minaresi hocam?
Neydi o? Evet, son hakkın gidiyor bak. Aferin gidiyor. Tekrar baştan alıyoruz. Yivli Minare, Falezler, Altın Portakal Film Festivali, plajlar, Aspendos.
Yivli. Hocam Yivli Minare, Aspendos, plajlar, altın portakalı ee, ve ee, As Yok, onu söylemiştim.
Ne kaldı? Plajları söyledi. Yivli Minare'yi söyledi. Plajlar, Yivli Minare, başka neydi? Baştan alalım bak, son hakkın. Bizi de, bizim de kafamızı karıştırdın. Altın Portakal Film Festivali, Yivli Minare, Falezler, Aspendos Antik Kenti ve bir de neyi vardı? Plajları.
E, plajlar, Aspendos Antik Kenti, e, Yivli Minare, e, Altın Portakal, plajlar.
Falezler demek istedin. Arkadaşımızı uğurluyoruz, tebrik ediyor, kutluyoruz.
Sonunda onuncuya.
Şimdi de değerli bir sima, Avrupa ve Balkanların en sevimli çocuğu Hayri geliyor. Evet sevgili Hayri, hoş geldin, safalar getirdin.
Hoş buldum hocam.
Evet, hayalin nedir Hayri? Seni on yıl sonra nerede göreceğiz inşallah? Kendin mimarlık düşünüyorsun.
Mimarlık.
Yaş kaç olacak o zaman on yıl sonra?
yirmi iki.
yirmi iki. Peneklen T V takip eden on yıl sonra Hayri inşallah memleketimizin güzel bir mimarı olmasını biz de yürekten, canı gönülden istiyor. İnşallah tarih bize bunu yaşatır. Evet Hayri, seninle nereye gidelim? Çanakkale'ye gidelim. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Çanakkale'nin höşmerim tatlısı meşhur bir. Çanakkale'nin şehitliği meşhur iki. Çanakkale'nin ton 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 Dardanel ton fabrikası meşhur üç. Çanakkale'nin peynir helvası meşhur dört. Ve Truva atı meşhur beş. Say bakalım.
Hocam Truva atı, Dardanel Ton, Şehitlik, Haşlarım tatlı mı? Öyle bir şeydi hocam.
Evet. İki tane tatlı kaldı. Tekrar alalım. Evet. Höşmerim tatlısı, peynir helvası, Truva atı, şehitlik ve bir de ton balığı
Ton balığı, haşlarım tatlısı, ıı, peynir şey helvası, şehitliği,
helvası. Ne kaldı? Ne atı?
ha Truva atı.
Truva atı. Evet, Hayri'yi tebrik ediyor, kutluyor ve kocaman cıngırdaklı aferinle gönderiyoruz. Şimdi geldik bugünkü son yarışmacımız Reyyan geliyor. Reyyan, hoş geldin Reyyan. Safalar getirdin, bizi mutlu ve bahtiyar kıldın. Allah da seni mutlu kılsın.
Akıllı saatinin adım özelliği var mı?
Var.
Var mı? Günde kaç adım atıyorsun? Hiç baktın mı? Bakmadım. Evet Reyyan. Şimdi bize söyler misin Reyyan? Bu çorbayı nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Bu çorbayı nanele, nanelemeli mi, nanelemeli mi?
Olacak gibi. Bu çorbayı nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Bu çorbayı nanene, nanele... Hocam söyleyemiyorum.
Söylersin bak, iyi konsantre ol. Bir nane de bakayım.
Nane.
Nanelemek.
Nanelemek.
Bu çorbayı nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Bu çorbayı nanene, naneleli mi, nanelememeli mi?
Oluyor mu?
Olmuyor hocam.
Son hakkın. Gidiyor bak, aferin. Bu çorbayı nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Bu çorbayı nanele, nanelemeli mi, nanelemeli mi?
Evet, bunu öğrenecek. Ee, Reyyan'a teşekkür ediyoruz. Değerli Peneplen T V seyircileri, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.